Türkiye'de uzun süredir Roblox kapalı biliyorsunuz. Oyuna erişemeyen milyonlarca çocuk var ve bu durumdan faydalanıp YouTube'da resmen çocukları deli gibi kandıran, yalan haberlerle video basan kanallar çoğaldı. Artık bunu bir otofarm gibi düşünüyorum ben, yemin ediyorum. Bunlardan birisi de bugün konuşacağımız Samet200 diye bir kanal. Ama ondan önce kanalıma abone değilsen abone olursan, videoya da bir like bırakırsan çok sevinirim. Teşekkürler şimdiden. Abi yeter artık ya. Gerçekten bıktık. YouTube çöplüğe dönmüş durumda. Ortalıkta bir ton kanal var. Çıkıp roblox açılıyor, Roblox bugün geri geliyor, son dakika gelişmesi diye video atıyorlar. Ulan başlığa bakıyorsun, sanki resmi açıklama gelmiş de oyun 10 dakika sonra açılacak gibi. Bir tıklıyorsun, video 12 dakika sürüyor. İlk 7 dakikası zaten klasik YouTuber ayakları. Arkadaşlar kanalıma abone olun, yorum yazmayı unutmayın. Discord'a da gelin. Sonra Roblox hakkında ne diyorsun? Hala açılmadı arkadaşlar ama açılabilir. Belki açılır. Umarım açılır. La bu mu bilgi? Bu mu haber? Sen bizi salak mı sandın? Tamam, çocuklar izliyor diye kolay lokma sanıyorsunuz ama bu yaptığınız bildiğin manipülasyon. Küçücük çocuklar zaten üzgün, oyuna giremiyor. Arkadaşlarıyla oynayamıyor. Girip Roblox ne zaman açılıyor diye aratıyor. Karşısına senin videon çıkıyor. Tıklıyor, heyecanlanıyor. Senin tek derdin o izlenmeyi almak. Yoksa bilgi falan verdiğin yok. Her videoda aynı şey. Sadece tarih değiştirip yeniden video yüklüyorsun. Dün açılmadı, belki bugün açılır. Bugün de açılmazsa yarına kalır. Kardeşim sen meteoroloji bülteni misin? Hava durumu gibi tahmin yürütüp video çekiyorsun. Bu kadar kolay mı ya insanları kandırmak? Mesela kanala girdiğin zaman zaten nasıl bir çöplük olduğunu ilk görüşte, ilk bakışta bile anlayabiliyorsun. <laughs> Yani çöplük diyorum, kimse burada kusura da bakmasın ama öyle. Bunu yapan da kanalın sahibi yani. Son dakika, Roblox suçunu kabul etti. Çok acil. Roblox için son karar verildi. Tarih açıklandı. Roblox açılışı bu akşam belli oluyor. Tüm bilgiler. Başkan Roblox patronuyla konuştu. Açmak için. Roblox'u kapatan adam ile yüzleştim. Tehdit etti. Başkan Roblox açılma tarihi verdi. Gerçekler. Oğlum bütün kelimeleri birbiriyle kombine ederek her gün farklı bir video çıkarttığını sanıyorsun. Fakat her videon aynı. Sadece Roblox üzerinden clickbait kasmak ve çocuklara oyunun ne zaman açılacağıyla ilgili videolara tıklamasını sağlamak. Ki kısmen de başarılı diyebiliriz. Çünkü çektiği videolara göre gayet de iyi izleniyor. Ulan Roblox açıkken oyun içerisinde bu kadar içerik üretip oyunun ekmeğini yemediniz, yemin ediyorum ya. Oyunun kapanması en çok bu tarz içerik üreticilerinin, yani sözde içerik üreticilerinin işine yaradı. En ufak bir haber gelse oyunla ilgili 7-8 dakikalık boş videolar yapıp çocukları ekranda tutmaya çalışıyorsunuz. Bak vallahi diyorum, oyun açıkken bu kadar içeriğini üretip etkileşimini kasmadılar. Bir de videonun kapağını öyle yapıyorlar ki yok ağlayan Roblox karakteri, yok acil yazısı, Türkiye'ye özel açıklama bilmem ne. İçerikte ne var? Sıfır. Kaynak yok, açıklama yok, mantıklı tek bir cümle yok. Ben de VPN'le giriyorum arkadaşlar ama olmuyor yani, Türkiye'de açılmıyor, ne yapayım? Hepiniz üzgünsünüz, ben de üzgünüm. <laughs> Ne anlatıyorsun sen ya? Bilgi vermeye mi geldin, duygu sömürüsü yapmaya mı? Bak açık açık söyleyeyim, bu işin adı çocuk kandırmak. Eğlence falan değil bu. Düpedüz prim kasma. Senin videon yüzünden çocuklar hayal kuruyor, sonra hayal kırıklığına uğruyor. Ama senin umrunda mı? Değil. İzlenmeni alıyorsun, reklamdan parayı kaldırıyorsun, geçiyorsun. Yarın tekrar aynısını yapacaksın çünkü senin işin içerik üretmek değil, kandırmak. Yazık lan gerçekten. Çocuklar size güveniyor. Onların daha clickbait ne demek haberi yok. Ne görse inanıyor. Roblox açılacak dedin mi çocuk içeri girip oyun oynamaya hazırlanıyor ama yok. Oyun hala kapalı. Sen hala aynı videoyu 4 farklı tarihle tekrar tekrar yüklüyorsun. Ve işin en sinir bozucu kısmı ne biliyor musun? Bu saçma sapan videoların altında tonla yorum var. Abi sağ ol, bilgi verdin. Abi açılacak mı gerçekten? Abone oldum, bildirimleri açtım. Roblox açılacak diyenler like atsın. Ya neyin bilgisi? Adam hiçbir şey anlatmamış. Sadece boş boş videoda konuşmuş. Ama işte çocuk ya, anlayamıyor. Bu güveni suistimal ediyorsunuz işte. Çünkü karşınızda çocuk var diye rahat davranıyorsunuz. Ama bu çocuklar bir gün büyüyecek kardeşim. Bugün izledikleri videoları yarın açıp tekrar görecekler. Biz nasıl kanmışız ya diyecekler. Ve seni bir daha asla ciddiye almayacaklar. Çünkü güven bir kere kırıldı mı geri gelmez yani. Ama öyle tekrardan bir baktım da kanalı tekrardan bir gezeyim dedim. Gerçi kafasının içerisinde de zaten sadece prim ve clickbaitlerle etkileşim kasmaya çalışan birisi olduğu ilk videosundan beri belliymiş. Çünkü ilk videolarına, yani bundan bir yıl önce paylaştığı videolara baktığımız zaman da yok Roblox'a sakın bu tarihte girmeyin, ban yersiniz. Enes Batur'un Roblox hesabını çalmak, gerçek NDNG hesabını buldum. Roblox hesabımı çalan kız hacker'a dava açıyorum, hapis cezası alıyor. Yani vallahi yazık yani, ne diyebilirim ki ya, çok üzücü bir durum gerçekten. Hani kendisinin shorts videolarına baktım, ne yalan söyleyeyim uzun videolardan hiçbir farkı yok. Gece 3'te Squid Game izledim ama oğlum ne var bu gece 3'te lan, gerçekten ben anlamıyorum. Yani nasıl bir etkileşim haline getirdiniz şu Allah'ın gece 3 saati ya, yemin ediyorum aklım almıyor artık. Roblox için beni aradı.
Bugün Roblox'u açıyoruz. İşte bunları bastırdık ve sokaklara asacağız. İlk önce bu ağacı asıyoruz.
Bakın bu kağıtta numaram yazıyor. Bakalım arayan olacak mı?
İnşallah sapığın teki aramaz bizi.
Aha bakın arama geldi. Açıp konuşmam için videoyu beğenin. Merhaba, kimsiniz?
Kardeşim bu astıklarını kaldır yoksa Brawl Stars'ı da kapatırım.
Ne diyorsun dayı?
Kapat lan telefonu.
Ya izlediniz de gördünüz. Hani normalde bir kanal tek videosuyla yargılanmaz. Ama yemin ediyorum şu video benim shorts kısmında karşıma çıkmış olsa zaten kanalın ortalama nasıl içerikler yaptığını anlayabilirim. Çocukları güzel kandırıyorsun kardeşim. Eline sağlık. İzleyenlere de Allah yardım etsin diyeyim. Ne diyeyim yani. Umarım artık böyle şeyler yapmayıp etkileşim uğruna videolar çekmezsin. Sen çek videonu elinden gelen en kaliteli şekilde. Etkileşim kendisi gelir zaten. Bırak da. O yüzden her zaman diyorum, etkileşim için değil kalite için video çekilse etkileşim gelecek arkasından zaten. Ama bunu anlamıyor işte bu tarz sözde içerik üreticiler. O yüzden bırakın artık bu yalan dolan videoları. Roblox gerçekten açıldığı zaman hepimiz öğreneceğiz zaten. Gidin oyun oynayın, eğlenin, anlatın ama lütfen artık şu açıldı, açılıyor palavralarıyla çocukların umutlarını çöp etmeyin. O zaman bu videoluk benden bu kadar olsun. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.